E, yapılabilecek birçok şeyler var ama birçok şeyler de yapılmıştır. Tabii e, devlet sırları dolayısıyla her şey açıklanamaz, açıklanamıyor. Yani çünkü bir kısmı Birleşmiş Milletler kararına aykırı olabilir.
Efendim,
Çünkü Birleşmiş Milletler e, biliyorsunuz Saraybosna'ya silah ambargosu koymuştur.
Evet.
Hala bu ambargo devam ediyor.
devam edin.
E şimdi eğer silah yardımı yapmışsa Türkiye hükümetleri, bunu biz silah yardımı yapıyoruz dese <laughs> Birleşmiş Milletler kararlarına karşı çıkmış görünecek.
Kim riayet ediyor ki Birleşmiş Milletler kararlarına efendim?
Evet, etmiyor ama bizim için <clears throat> zor.
<laughs> Bakın Cezayir'e biz Cezayirlerin İstiklal Harbi esnasında silah yolladık.
Evet.
Ama kimse bilmiyor. Cezayirler de bilmiyor.
Hayır.
Maalesef.
Ben gönderdim.
Evet.
Evet.
Siz mi gönderdiniz efendim?
Evet.
Ama Cezayirler de bilmiyor.
yirmi bin tüfek, iki yüz top Libya üzerinden. Libya, e, o zaman Libya Büyükelçisi vardı bizzat burada. Sünüsi Hazretleri şeydi, Libya kralıydı.
Hı hı.
O kanaldan.
İstek onlardan mı geldi efendim?
Efendim istek onlardan geldi.
Hı hı.
Biz de bunu şey ettik. Hem kendilerini tanıdık, ihtilal yönetiminin temsilcilerini kabul ettik Türkiye'ye. O zamana kadar Türk hükümetleri Fransa'nın tarafını tutuyordu.
Evet, maalesef.
Birleşmiş Milletler'de de Cezayir aleyhine ve Fransa'nın lehinde oy kullanılıyordu. İlk defa bunu biz değiştirdik. Fransız e, Büyükelçisi, Fransa hükümeti bize tabii birçok müracaatlar yaptılar falan. Ve NATO'da müttefikiz. Bu e, müttefikliğe aykırı düşüyor şeklinde e, itirazda bulundular ama biz kabul etmedik.
Evet.
Dedik ki NATO'da yine müttefikiz. Fakat Cezayir bizim e, vatanımızın bir parçasıydı. Siz bizden orayı istila ederek aldınız. Orada yaşayan insanlar da bizim kardeşlerimizdir. Hem din kardeşimizdir hem de e, kan itibariyle de onlarla kan bağımız vardır. Ve bunlar nihayet e, esaretten kurtulmak istiyorlar. Bağımsız olmak istiyorlar ki bu her milletin hakkıdır. Efendim, o bakımdan e, onların da hür ve bağımsız olmaları lazımdır. Birleşmiş Milletler'de de biz bu yönde e, faaliyet göstereceğiz diye ona cevap verdik.